Merhabalar, örgü tasarımları kanalıma hoş geldiniz. İliği nasıl açıyorum bunu göstereceğim. Yapımı çok kolay. Görüntüsü ise muntazam bir şekilde ortada. Hemen tarifine geçelim. İlk 3 ilmeği örüyoruz. İpimizi bir boş dıştan içe doğru alıyoruz. İpliğimizi ön tarafta bırakıyoruz ve iki ilmeğimizi birden kesiyoruz. Tekrar göstereyim. İpliğimizi dıştan alıyoruz içe doğru. Ön tarafta kalacak ipliğimiz ve iki ilmeğimizi birden keseceğiz. Evet. Geri dönüşte de haroşa şeklinde örüyoruz. Böyle bir görüntümüz oluşacak. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.